Ayak bileği bağları, ayak bileğinin iç ve dış kısmında bulunan ayak bileği stabilitesini sağlayan yapılardır. Özellikle basketbol, voleybol, futbol gibi zıplama ve ani yön değiştirme gerektiren sporlarda sık gördüğümüz bir yaralanmadır. Düşme veya burkulma gibi durumlarda da ortaya çıkabilir. Ayak bileğinin iç ve dış kısmında ani başlayan şişlik, morarma ve ağrı, yürüme veya ayakta durma güçlüğü gibi semptomlar hastaneye başvuru sebepleridir. Yapılacak muayene ve görüntüleme yöntemleri ile yaralanma bölgesi ve yaralanma derecesi belirlenerek tedavi planlaması yapılır. Tedavinin ilk basamağında istirahat, buz uygulama, kompresyon ve elevasyon uygulanır. Şiddetli yaralanmalarda immobilizasyon ve hatta cerrahi müdahale gerekebilir. Ayak bileği stabilitesini yeniden kazanmak için denge ve koordinasyon egzersizleri yapılır. Uygun ayakkabı giymek ve spor yaparken uygun ekipman kullanmak önemlidir. Yetersiz tedavi uygulanmış hastalarda uzun dönemde ayak bileğinde kireçlenme kaçınılmazdır. Ayak bileği bağ yaralanmaları günlük hayatta ve spor yaralanmaları sonrasında sıklıkla ortaya çıkan ve kolaylıkla tedavi edilen yaralanmalardır.